Kombinine karar verdin mi tavşan kardeş?
Burada hiç kombin yok. Diğer kızlara hiçbiri kalmamış. Sadece Birben şampiyona var. Yok, bulamıyorum.
Kararını verdiysen kasada buluşalım seninle.
Yalnız bu gözlük en sevdiğim gözlük. Bir dakika dış ses. Çok iyi.
Gözlüğün fiyatı ne kadarmış Özde?
Bu gözlük yirmi beş T L, kaldı yüz yetmiş T L. Rahat rahat gözlük de aksesuar da alabilirim. Gel şunu alalım hemen. Hemen hemen hemen.
Kasada buluşalım o halde.
Şöyle vereyim abi. Sen de bana beş liramı ver. Bir de fişimi ver.
Gidiyor muyuz?
Hadi gidelim.
Allah bir pazar daha buldum. Burada da tarzı bulabilirsem bulacağım. Bulamazsam hiçbir şey yapamam. <laughs> Büyük beden yazıyor. Yemin ederim büyük beden yazıyor. İlk defa yedi aydır yarışıyorum. İlk defa büyük beden yazısı gördüm bir mağazanın önünde. Çıldıracağım. Gel belki burada bir şey bulabilirim. Allah'ım ne olursun bulayım ya. Ben senin sevgili kulunum, ne olur ya. Ne olur. Çok güzel kepler var, gel.
Gökte aradığını yerde buldun anlaşılan.
Evet vallahi neşem yerine geldi. Kendime gel çıldıracağım. Kapalı. Kapalı mı burası?
Gelir şimdi gelir, merak etmeyin.
Neredeler? Gelsin. Ha tamam.
Bugün sende bir uğursuzluk var anlaşılan. Şaşkın bir halin var Su.
Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Hani ben bunları anlatırken uygun söylemiştim ya, aslında o değilmiş. Acı gerçekle yüzleşince anladım. Tulum iki yüz elli T L'ymiş, orada tamamız. Ama ceketi hala bilmiyorum.
yüz otuz lira cekette, üç yüz seksen lira alacağım.
yüz otuz lira. Çok mutluyum şu anda. Bunu veriyorum. iki lira kendi cebinden verir misin?
Tabii ki.
<laughs> Keşke beş lira isteseydim. Neden biliyor musun? O iki liraya ben bir küpe alırım. Tamam, bir tane fiş alabilir miyim? Teşekkür ederim. Haydi bay bay.
Piknik konsepti için Ferda Nur yeni bir kombinle karşılıyor bizi.
Şimdi aynı trench coat ve farklı bir elbiseyle geldim. Diğer elbisenin tonunu çok beğenmedim aslında. Sarı ve camel çok yakıştırmadım. Ama bu renk daha iyi oldu diye düşünüyorum. Tek sıkıntı etek boyu.
Eteğin boyunu kestirecek misin?
Evet, eteğin boyunu kestireceğim. Biliyorsun terzilerle burada çok e, yakından anlaşıyorum. Emel'in elbisesini aldım falan filan. İyi bilirim yani terzileri.
Fiyatı ne kadar peki?
Elbisenin satış fiyatı otuz beş lira, trench coat yüz seksen beş lira.
Kararını verebildin mi?
Birçok kombin denedim. Kafamda bir şeyler oluştu. Sanırım bugün alışverişim çok erken bitecek. Hemen gidiyorum. Bay bay.
Kasada bekliyoruz seni.
Kombinlerimi kafamda oluştu. Birkaç parça kasaya ayırdım. Şimdi ayakkabı ve çanta durumuna göre kombinimi seçiyor olacağım dış ses. Görüyorsun çok hızlıyım. Yani seni bu boşlukta pikniğe bile götürebilirim.
Çok hızlısın gerçekten. Biraz da Rümeysa'ya bulaştırsan iyi olur.
Abla ben bugün pikniğe gidiyorum. Konseptim. Tight olabilir, bluz olabilir, kimono elbise olabilir. Keple falan birleştiririm, kep falan takarım, güneş gözlüğü falan alırım. Şöyle bana ne gösterebilirsin?
Sen kombin seçerken biz de Emel'in yanına gidelim.
Efendim?
Çok şık görünüyorsun Emel.
Evet, çok şık ama kollarını biraz beğenemedim. Aslında birazcık aldırsam acaba potluğa bir şey söylerler mi? O yüzden riske atmak istemiyorum. Ama büyük beden bayanların kullanabileceği harika bir kıyafet.
Fiyatı ne kadar bu kombinin?
Fiyatı yüz on dokuz T L.
Başka bir kombin deneyecek misin?
Başka deneyeceğim şeyler var tabii ki. Henüz kararımı veremedim. Birazdan görüşürüz.
Nasıl bir şapka alacaksın Özde?
Bundan alacağım. Ne kadardı? otuz beş. Sen bize yirmi beşe veriyorsun. Hatta yirmiye veriyorsun.
Ya yap, yapma gözünü seveyim. Hep aynı şey ya. Şöyle vereyim abi.
Sırada ne var peki?
Şimdi ne var? Ayakkabı var. Bugün ayakkabıyı şuradan mı alsam dedim. Ya da bir ayakkabıcıma çıkalım. Bulamazsam buradan ayakkabı alacağım. Hadi gel gidelim.
Ferda Nur da pikniğe gözlüksüz gitmeyenlerden.
Gözlüklerimle geldim. Bugün abi bana gözlüğü hediye etmek istiyormuş, öyle dedi.
E, hediye mi?
İster misin hediye etmek?
Yok.
Yok. Onu alayım ben abi. Ne kadar fiyatı?
yirmi beş lira.
İşte alacağım. Vay, görüyor musun? İlk defa indirim aldım buradan. yirmi beş liraydı, yirmi liraya aldım. Şu an inanılmaz mutluyum. Çok sağ ol abicim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Nihayet Rümeysa da ilk kombinini deniyor.
Evet, ben geldim. Şimdi elbiseyi denedim. Elbisenin üstü bana dar oldu ama altı oldu. Çünkü zaten bol bir elbise gördüğün kadarıyla. Sadece üst kısmı beni sıktı. Bu arada elbise çok güzel, çok beğendim. Ama bana dar oldu. Hiç belli olmaz. Belki bir ceketle bir şeyle ben bunu kurtarmaya çalışırım. Ya da ne bileyim bir terziye giderim, biraz arkasını açtırırım, buralarını açtırabilirim. Çok aşık olursam bu elbiseye bunu yapabilirim. Fiyatı da yüz altmış T L'ymiş. Çok da güzel fiyatı var. Sen sormadan nasıl kombinleyeceğimi de sana hemen anlatayım. Bunun altına çok güzel kısa kovboylar var ya, onlardan giyerim. Ya da altına çok güzel spor ayakkabıyla birleştirebilirim. Üstüme bir ceket alırım dediğim gibi, elime de çantamı alırım, piknik çantamı. Oldu bitti maşallah.
Diğer kombinin için seni kabine gönderelim mi?
Hadi ben gittim.
Bugün çok rahat bir tercih yapacağım dış ses. Bildiğin spor ayakkabıyla çıkacağım. Çok mutluyum. Podyumda rahat rahat yürüyeceğim.
Bugün spora gidecek gibi bir havan var Özde.
Evet, spora gidiyorum. Piknik de zaten spordur bence. Yani spor bir tercih yaptım bugün. Çetin abi ne kadar bu?
iki yüz doksan dokuz lira fiyatı.
Hey maşallah. Yeni sezon iki yüz doksan dokuz T L ama herkesin gardırobunda olması gereken beyaz spor ayakkabı. Çok da rahatmış bu arada.
Tamamen derisi olan.
Ha de, tamamen deriymiş bu arada. Lütfen.
Ayakkabını hediye mi alıyorsun yine?
Evet tabii ki de. Çetin abi sponsorluğunda hediye alıyorum.
Kasaya gitmiyoruz demektir.
Yo, direkt çantamı atıp çıkabilirim. Değil mi Çetin abi?
Gidelim o zaman.
Kesinlikle.
Bu arada Birben kendine yeni bir sponsor bulmuş anlaşılan.
Abi sen bana bunu hediye eder misin?
Ederim tabii ya, senin canın sağ olsun. Bir tane ayakkabı değil mi? Feda olsun sana.
Ya senin canın sağ olsun. Nasıl bir kralsın sen? Vallahi ben böyle bir abi görmedim ya. Kadıköy beni seviyor kızlar. Abim beni seviyor, ablam beni seviyor. Herkes beni seviyor. Çatlayın da patlayın. Oh canıma değsin, oh canıma değsin. Oh, hepsi çıldırıyordur şu an var ya. Bilse abi bana hediye veriyor. Buraya ne ya gelirler.
Vallahi ben o kızlara satış yapmam, ben sana söyleyeyim.
Vallahi.
Yapmam.
Oley. O zaman dış ses ben bunu alıyorum. Abi verdi. Hadi ben gidiyorum.
Evet, gözlüğümü aldım. Şimdi çantamı alıyorum dış ses. Daha kombin almadan görüyorsun, çanta ve gözlük işini bitirdim. Ben de böyle bir insanım işte bak. Bu çantanın bir de şöyle bir modeli varmış. Ama ben şu yandan olanı daha çok beğendim. Bunu alabilir miyim? Ne kadar fiyatı?
kırk beş lira.
Bize?
kırk lira yapalım.
Çok sağ olun. Şöyle vereyim. Fiş de alabilir miyim?
Hangi kombini alacaksın peki?
Sürpriz, sana söylemeyeceğim. Kızlara söylüyorsun sonra.
Bugün oldukça ilginç bir alışveriş yaptın.
Önce gözlük aldım, aksesuardan başladım, çantamı aldım, kombin yok henüz, ayakkabı yok ama bitti. Yani iki dakikaya alışverişi bitiriyoruz. Çok sağ olun, görüşmek üzere.
Aksesuar seçimine geçen Su kasada alıyor soluğu.
Merhaba abi, nasılsın? Bir tane bu gözlük abicim, bir tane şu bandana, bir tane de şu küpe. Ben hesaplayayım sana. Oluyor sana otuz beş lira. Ama ben param yok. yirmi sekiz lira versem olur mu? Ha, ah tamam, otuz liraya aldık. Kaç liramız kaldı? doksan liramız. Ayakkabı çantamız yok. Çok şahane.
Sen ne arıyorsun Özde?
Top arıyorum dış ses. Önce dedim bir topumu bulayım. Çanta yolumun üstünde zaten. Alırım diye düşünüyorum. Onun için şu anda onu aramaya çıktım. Ama yok.
Önce çantanı alsan daha iyi olmaz mıydı?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu çocuklar top oynamayı mı bıraktı anlamadım. Normalde her markette bir top olurdu. Yok şimdi yani. Bir de şurayı soracağım.
Bakalım kendini tavşana benzeten Birben ne durumda?
Burada bir çanta kokusu alıyorum.
Buldun galiba.
Dış ses kardeş, dış ses kardeş. Burada bir çanta buldum. Sanırım bu çanta bugün kombinimle birlikte onları yerin dibine gömecek. Bunu kaçırmak istemiyorum. Ben kasaya doğru gidiyorum.
Tavşanlar R harflerini söyleyemiyor mu?
Hayatımda gördüğüm bütün sempatik şeyler R'leri söyleyemiyordu o yüzden.
Tavşan indirimi var mı acaba?
Aa, olmaz mı?
Tavşan indirimi kapıyı tavşan kardeş. Çok yoruldum. Çantalar yıkılıyor. Yeni modeller gelmiş. Burası benim en sevdiğim butik. Çok tıkandım. Tavşan kardeş olmak çok zormuş dış ses.
Ne kadar ödüyorsun kombinine?
Bunların hepsi ne kadarmış bizim için?
Normalde dört yüz küsür tutuyor. Size üç yüz otuz.
üç yüz otuz. üç.
Ayakkabı bedava zaten.
Ayakkabın hediye mi?
Bir şey oldu dış ses. Kadıköy'de bir ayakkabıcı bana sponsor oldu. Ama yayını sır gibi saklayacağım. Kızlar duyarsa çok kıskanırlar ve gidip oradan bütün ayakkabıları satın almak isterler. Çok teşekkür ederim. Çok güzel parçalar aldım bana göre. Kombinde göreceğiz zaten. Size şöyle kaçtı?
üç yüz otuz.
üç yüz otuz T L, elli T L'de şapkama vermiştim. üç yüz seksen T L harcamış oldum. Hoşça kalın siz. Beni takiple.